Merhaba arkadaşlar, İzmir Showroom'a hoş geldiniz ama YouTube sayfasındayız.
Arkadaşlar.
<laughs> Gene giremedim ya.
İzmir.
Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İzmir Showroom'dan Caner.
Ben de İzmir Showroom'dan Mert.
Bugünkü konumuz
Star Effect filtreler.
aslında filtrelerden bahsediyoruz. Birkaç filtre çeşidi var. Herkesin bildiği, ezbere de bildiği hatta. Nedir bunlar?
U V filtre, N D filtreler ve polarize filtreler. Ee,
Evet, ama bunların dışında birkaç tane daha filtre çeşidi var. Mesela Close Up var.
soft focus var.
Star Effect'ler var. Biz bugün Star Effect konusunu işleyeceğiz. Daha doğrusu Star Effect filtreler ne işe yarar onu bahsedeceğiz. Fujifilm mağazalarında bulabileceğiniz Star Effect'ler üç çeşit Star Effect var. Bunlar neler?
dört X, altı X ve sekiz X olmak üzere üç çeşit Star Effect filtremiz var.
Peki bu X'ler ne işe yarıyor? Birisi dört X, birisi altı X, birisi sekiz X. Ne işe yarıyor bunlar?
Şöyle, bu X'ler fotoğrafınızda yıldız şeklini almış ışığın kaç köşeli olacağını belirliyor genel olarak. Yani dört X bir filtre taktıysanız dört köşeli bir yıldız, işte altı taktıysanız altı veya sekiz taktıysanız sekiz köşeli bir yıldız efekt veriyor sizlere.
Evet. Bu filtreyi özellikle kullanmak için nokta ışık kaynağı olması gerekiyor. Star Effect filtrelerinde akrilik malzemeler üretiliyor, camlar. Bunlar da özellikle cam işlemesi bakımından ve keskinlik kalite bakımından çok daha iyi hale getiriyor aslında. Bu Star Effect üzerine konuşuyoruz bunu. İki cam katmanı oluşuyor. Ön cam ve arka camdan. Arka camda bu Star Effect'ini iş-, işliyorlar. Mesela altı X bir filtre var şu an elimde. Bunlar da üçgen şeklinde işlemeler mevcut arkasında.
Hı hı.
Kesikler, oyuklar mevcut. Gelen ışınları kırarak bizim burada nokta ışık kaynağımızı bize yıldız gibi gösteriyor. Bu dediğimiz gibi altı X bir filtre, altı köşe bir yıldız elde edeceğiz biz bununla. Şu anda bu videoyu da bir Star Effect filtre üzerine çekiyoruz.
Evet, şöyle bir hemen aslında örnek gösterebiliriz.
Cep telefonuyla.
Şu an cep telefonumun arka ışığı
Benimki belli oluyor mu anlamadım ama.
yıldız şeklinde. Kaç X bir filtre var bunun üzerinde?
dört X diye hatırlıyorum ben.
Buradan gördüğüm kadarıyla zaten dört köşeli bir yıldız gibi gözüküyor.
Yıldızlar da kaya. <laughs> Evet. Peki şu andaki görüntü kalitesinde de filtrenin nasıl bir etki olduğunu üzerine görebiliyorsunuz. Sadece fotoğrafta değil, aynı zamanda videoda kullanılabiliyor.
Videoda yapalım. Hı hı.
Daha çok nerelerde kullanılıyor?
Genelde gece fotoğraflarında manzara, şehir manzarası özellikle çekildiğinde veya trafik fotoğrafları çekildiğinde, yani noktasal ışık kaynağı olan tüm fotoğraflarda, alanlarda kullanılabiliyor. Örnek olarak şu an ekranda gördüğünüz fotoğraflar bu filtreler çekilmiş fotoğraflardır. Ee, gördüğünüz gibi şehir, trafik vesaire gibi konularda, yani noktasal ışık kaynağı olan her konuda kullanılabiliyor.
Evet, özellikle mesela gece trafik lambalarında çok güzel efektler veriyor.
Tabii.
Luna Park'ta.
Luna Park, evet. Hı.
Her taraf yıldız yıldız.
Yani
Evet, normalde bu yıldız efektini elde etmek için uzun pozlamayla kısık diyaframlarda uğraşırdık ama bu filtre sayesinde kısık bir diyaframa ihtiyaç duymuyoruz. Yani bir dört objektifimiz olsa bile yıldız, köşe yıldızları ışıklarda elde edebiliyoruz. Filtrenin en güzel özelliği bize kolaylık sağlıyor. Yani normalde on saniye pozlayacağım bir fotoğrafı.
aynen. Yani uzun pozlamayla elde edeceğin fotoğrafı elde yürürken çekebiliyorsun.
O da gayet güzel bir yapıya bürünüyor. E, dört x, altı x ve sekiz x mevcut. Özellikle filtre alırken cam kalitesi önemlidir. U V filtre olsun, N D filtre olsun, polarize filtre olsun. Çünkü zaten gelen ışığın önüne bir cam koyuyoruz. Bu camın iyi olması lazım ki gelen ışık çok fazla kırılmaya maruz kalmadan gene keskinliğini, kalitesini koruyup sensöre ulaşması lazım.
Tabii ne kadar ince olursa ve ne kadar e, kaliteli bir cam olursa o kadar iyi.
Evet. O yüzden bazı arkadaşlar şey diyor, N D'nin üstüne N D takarak N D, N D, N D yapıyor.
Hı, İyi değil.
Aslında evet olabiliyor ama orada biraz keskinlikten ödün vermiş oluyoruz bir bakıma. Kırılma etkisi yaratıyor.
Yani ü- aynen.
Çay bardağına su şey çay bardağına su koymak gibi.
Aynen aynen. <laughs> Çay bardağına su.
<laughs> Çay bardağına hani şey koyarsın ya, nasıl olsa kırılma etkisini orada görüyorsun çok net.
Aynen.
O şekilde bir etki yaratabilir tabii ki.
Yani bunu artırarak mesela iki cam, üç cam, dört cam, beş cam gibi koyduğunuzu düşünürseniz ve arkasından baktığını düşün.
Evet. Ama dediğim gibi bu efektleri arttırmak istersek de bunun bir çözümü var. Üst üste takma yöntemi. <laughs> Mesela altı x'in üzerine dört x daha takarsak on köşe yıldız alıyor.
Yine o. Onu soracaktım. Bunu çarpıyor muyuz, topluyor muyuz? Topluyor.
Yok, topluyoruz. Direkt topluyoruz. Çünkü aslında döndürerek, en öndekini döndürerek yapıyorsun. Böylece aralara denk getirirsen mesela daha fazla yıldız elde edebilirsin. yüzde onluk bir keskinlik kaybı oluşuyor burada.
Filtre başına mı?
Tabii filtre. Yani eklediğimiz filtre.
Evet.
Çünkü iki kere kırılıyor. Çünkü zaten bunlar iki camlı ekstradan. Yani o yüzden de bir ekstra bir üzerine geliyor.
Peki şöyle bir şey sorayım.
Tek başına kullandığında şu an görüntüyü görüyorlar zaten. Gayet net.
Üst üste dört tane koysam
yirmi dört tane köşe yıldız yaparsın.
ha, yirmi dört köşeli mi olacak yıldız yani?
Tabii onu çevirerek ayarlarsan yirmi dört köşe kadar yıldız elde edebilirsin.
on tane üstte taksam seksen köşe.
Yani o da ne yapacaksın bilmiyorum ya.
Evet.
Evet, bu filtreler bizde kaç milimetreden kaç milimetreye kadar var şu anda?
E, şu an için kırk dokuzdan yetmiş yedi milimetreye kadar seçenekler bulunuyor.
Evet.
Bu da e, tabii var olan lenslerin büyük bir bölümünü zaten kapsıyor.
Aynen öyle. Star efektler kısaca bu kadar. Örnek fotoğraflarla beraber görüşürüz.
Bye bye.